Merhaba değerli dostlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Sağlığınız, sıhhatiniz yerinizdedir umarım. Ee, ayın ilk videosunu e, sizlerle yapmak istedim, sizlerle paylaşmak istedim. Ne yazık ki endeksin düşüşüne e, denk gelen bir video oldu. E, birazcık can sıktı gibi bu endeksin şu anki kapanışı. Bankacılık endeksi birazcık e, tutmaya çalıştı, e, güçlü kalmaya çalıştı ama karşısında e, demir çelik ve Türk Hava Yolları, yani hava yolları şirketleri de basınca artık endeksin çok dayan, yani bankacılığın çok dayanacak gücü kalmadı. Onlar da kapanışa doğru bir satış yaptı. Onlara da bir satış geldi. E, dün Instagram'dan bir paylaşım yapmıştım. E, fonların en çok aldığı hisse senetleri e, özel bankalar ki özellikle Yapı Kredi ve e, Akbank özelinde çok toplanan hisse senetleriydi ki Yapı Kredi bugün zaten yüzde yedi buçukluk bir yükseliş yaptı. Şimdi endeks kısmına e, gelmek istiyorum. Endekste e, altmış dakikalıkla başlayacağım endekse. altmış dakikalıkta endeks elli günlük hareketli ortalamanın altına bir sarkma yaptı. Şimdi burada kesinlikle düşüş devam eder mi? E, yani burada net karar vermek doğru değil. Bunun altında bir iki mum, yani yarın e, saat on ile on iki arası arasında yapacağı hamleyi iyi izlemek gerekiyor. E, on dörtten sonra da artık endeksin rengi belli olacaktır. Peki e, günlük periyoda döndüğümüz zaman günlükte bizi ne bekliyor dediğimiz zaman da günlükte de beş günlük hareketli ortalamanın artık altına bir sarkma yaptığını görüyoruz. Ee, yine dediğim gibi altmış dakikalık grafiğe baktığınız zaman aslında bunun tuzak hareketi mi sorusunu e, bize yöneltiyor. E, düzeltme yapması durumunda farz edelim ki kötü bir e, haftayı kapatacağız. Cuma günü, yani yarın e, ağır bir satış bekliyoruz ya da satışın derinleşeceğini düşünüyoruz. E, bizim ilk bekleyeceğimiz nokta yirmi iki günlük hareketli ortalama, yani iki bin dokuz yüz elli üç bin seviyeleri aslında bizim bekleyeceğimiz noktalar ki yine güçlü duruş sergileyebileceği noktalar. Peki neden ben buraya güçlü duruş diyorum? Haftalığını açtığımız zaman aslında endeksin haftalığını incelediğimiz zaman yine aynı seviyeler aslında beş günlük hareketli ortalamanın e, temas noktaları. Şimdi e, aslında haftalıkta baktığımız zaman bir doji oluşumu var ki görüyorsunuz burada bakın bir dojimiz var. E, doji'de birazcık kararsızlık vardır. E, hacim durumunu ele almak gerekiyor. Eğer ki hacim çok fazla yükselmezse, yani buralardan çok yüksek hacimler görmezsek e, Bir, bir yorum yapabiliriz buraya. Kısmi bir yorum yapabiliriz. İndir bindirler yapıldı diyebiliriz. Ee, daha buradan satış derinleşmeyebilir diyebiliriz. Vesaire vesaire bu tarz yorumlar yapabiliriz. Ama e, endekse iki senaryo çizmeye çalışırsak, dersek ki endeks burada neler yapabilir? Bir, endeks burada yatay bir süreç geçirir. Yani beş günlük hareketli ortalama bir ileri iki geri hareketlerle e, endeks burada bir yatay süreç geçirir. beş günlük hareketli ortalama yaklaşır. Daha doğrusu hareketli ortalamalar yaklaşmaya başlar ve endeksten yukarı yönlü bir hareket görürüz. İkinci olay şu: endeks sert düşer. Yani buradan bir üç bine e, iyi bir düzeltme, yani sert bir düzeltmeyle düşüş yaşarız. Sonrasında e, ki günlükte de bu yirmi iki günlük hareketli ortalamaya denk geliyor. Sonrasında da buradan dönüş hareketleri görebiliriz ki e, aylıkta da baktığımız zaman yine beş günlük hareketli ortalama aslında e, bu seviyeleri işaret ediyor. E, şöyle bir trend çizdiğimiz zaman, yani şuraya şöyle bir trend e, çizdiğimiz zaman, kısa bir trend attığımız zaman aslında seviyelerde hiç e, tesadüfi değil. Bakın zaten yine üç bin seviyeleri ortalama düşüş noktaları, iki bin sekiz yüz üç bin seviyeleri ortalama düşüş rakamları. Bu durumlarda korkmanızı gerektiren bir durum yok. Sebebi şu. E, hemen ben dolar bazlı bir grafik açmak istiyorum değerli dostlar. Buradan konuşmak istiyorum. E, şuradaki trendi kaldırayım. Şimdi e, bir önceki yani haftalık analiz videomda şundan bahsettim. elli günlük hareketli ortalama kırılır ve buraya bir onay hareketi görebiliriz diye. Yani şu andaki harekette kısmi de öyle. Yani e, biz ortalama e, yüz altmış beş dolarların altına sarkmadığımız sürece, yani bunun altında çok fazla, yani bir kapanış yapıp sonra tekrardan dönüş yaparsak ya da burada kapatabilirsek, yani bu da üç bin seviyelerine, iki bin dokuz yüz üç bin seviyelerine denk geliyor ki çok tesadüfi. Ee, buralardan geri dönüş hareketleri görebiliriz. Yani biz buna bir düzeltme hareketi diyebiliriz. Yani burada e, kıyamet alameti gibi yorumlar yapmayı da çok doğru bulmuyorum açıkçası. O yüzden e, şu, bu seviyelerin üzerinde kalmak bizim için şu an şu an en önemli noktamız. Yani üç bin, iki bin dokuz yüz, iki bin sekiz yüz, üç bin aralarında kalabilirsek eğer e, endeksin yönü yukarı. Ama e, şunu kesinlikle eklemek istiyorum. Gerçekten ucuz bir borsa ki zaten yine bunu önceki videolarımda da bahsettim. Ya baktığınız zaman iki bin on ikiden bu yana, iki bin on iki seviyelerinden bu yana değer kaybeden bir Türk borsasından bahsediyoruz. Ya bu çok uzun bir süreç. Yani e, Yani neredeyse on senedir senin borsan sürekli yani gidiyor ama sürekli değer kaybediyor. Yani diğer borsalar ya da dolar karşısında inanılmaz bir değer kaybı yaşıyoruz. Zaten istenilen bu. Yani ucuzlaştırmak, borsayı ucuzlaştırıp e, yatırımcı çekmek gibi bir amaç var. Ve bu amacın da e, kısmen de olsa doğru yönetilip yönetilmediğine girmeyeceğim ama kısmi olarak e, hacimlerden doğru yönetildiğini düşünebiliriz. Çünkü işlem hacimleri artık o kadar çok arttı ki borsamızda e, ki baktığınız zaman gerçekten yüksek hacimler görmeye başladık. E, bankacılıklar, yani epeydir uyuyan bankacılık endeksinde bir hareket gördük. E, güçlü alışlar gördük. Tabii ki burada yerli yatırımcının da gücü fazla. Artık yabancı yatırımcı da etkin bir rol üstlenmeye başladı bankacılık endeksinde. E, çok ben negatif değilim açıkçası endeks yönünde. E, evet bir düzeltme ben de taraftarıyım. Yani endeks buralardan bir düzeltme yaparsa daha sağlıklı bir yükselişe gebe oluruz. Çünkü e, sürekli yükselen endeks, evet hepimiz yatırımcılar olarak e, istediğimiz şey bu. Sürekli endeksimiz yükselsin, yukarı gitsin amacına e, düşünüyoruz ama endeks sürekli yükselemez. E, arada bir düzeltmesi gerekiyor. E, kendini geri çekmesi gerekiyor. O yüzden e, bence bu düzeltmeleri güzel olacağını düşünmekteyim. Önüm, yani bu cuma aslında bizim için yön hareketini belirleyecek bir gün. O yüzden e, cuma günü, yani yarın e, çok dikkat edelim piyasada. Traderlar için konuşuyorum. E, bu hafta tehlikeliydi. E, bankacılık endeksi yine devam etti. Demir çelik sektörü beklediğim gibi bir hareket yapamadı. Yani onlar o e, zincirleri kıramadılar. E, bugün zaten en çok e, geri çekenlerden bir tanesi Ereğli ile Kardemir'di. E, Türk Hava Yolları inanılmaz güçlü çekti. Bir süredir giden Petkim keza öyle geriye çekti endeksi. E, ama e, demir çelik sektörünü de yani yine takipten çıkarmayacağım ben. E, çünkü e, bu düzeltme hareketini, frenini ben demir çelik sektörünün yapabileceğini düşünüyorum. Çünkü şöyle baktığınız zaman bankacılık endeksi yükselirken aslında endeks kısa bir sıçrama hareketi yaparken buna ralli diyemeyiz aslında. Yapılan hareket çok ralli denecek bir hareket değil. Ama e, sıçrama hareketini yaparken bankacılık endeksi çekerken, yani endeksi sırtlamış giderken ki özellikle e, hem devlet bankalarının öncülüğünü gördük. Yön yukarı yukarı diyordu sürekli Vakıfbank ve Halkbank. E, demir çelik sektörü çok geride kaldı. Ben demir çelik sektöründe e, ters ilişki olacağını düşünüyorum. Bankacılık dinlenirken, ki bunu önceki dönemlerde gördük. Yani bankacılık dinlenirken Ereğli ile Kardemir, Türk Hava Yolları keza o dönem devreye girmişti. Bunlar endeksi sırtlamışlardı, götürmüşlerdi. Yani o gücü almışlardı üstlerine. Ben e, bankacılık endeksi eğer ki düzeltme hareketi isterse karşılığında ben demir çelik sektöründe bir hareket bekliyorum. Yani o endeksin frenini yapacak bir endeks olmalı, şey bir sektör olmalı çünkü. Ee, yani o, o fren olmalı. Yoksa endeks devreler keser. Yine bir devre hareketi görürüz ama ben bu süreçte çok devre hareketlerine e, gebe bir endeks görmüyorum açıkçası. Ama yine söylüyorum, düzeltmeli bir endeks bize daha faydalı olur. Traderlar için bence doyum noktaları güzel. Yani artık endekste gitmeyen birebir hisse senedi kalmadı. Yani bankacılık endeksi de bunu yaptı. Devlet bankaları da bunu yaptı. Neredeyse yüzde seksen, seksen beş hatta doksan seviyelerinde e, kazançlar elde etti. Artık kar realizasyonları gelecektir ki normal, ama uzun vadeciler için konuşuyorum ki bu sözlerim uzun vadeciler için. Bu düzeltme hareketinin olması durumu bence sizlerin çok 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 işine yarayacak. Yani uzun vadeciden kastım şu: bir borsacı ya da trader e, yap, yani trader bağımlılığı olanlar var. Bir de yatırımcı olanlar var. Ben e, endeksin ucuz olduğuna inanıyorum ve ben bekleyeceğim diyenler var. E, bir kısmı da tabii ki mücadeleye girmeyi istiyor. O küçük yatırımcı için ya da yatırımcıların aslında içinde olan bir şey. Bu, bunu büyük yatırımcılar da hissediyor. Emin olun ki. Onların da böyle duyguları var. E, aslında kumar ruhu gibi olan bir ruh. E, ama bu süreçte bence kar realizasyonlarında çok trade etmenin ben doğru olmadığını düşünüyorum. Ee, uzun vadeciler için de bence güzel bir ekleme fırsatı. Onlar kar realizasyonlarını şöyle olabilir. İşte birebir gitmiş bir hisse senediniz olur. Bunun yüzde ellisini satarsınız. Orta vadede veya uzun vadede beklediğiniz bir hisse vardır. üç katı, iki katı gitmiştir ya da birebir gitmiştir. Bunun yüzde ellisini satarsınız. Düşüşte tekrardan birazcık daha maliyetlenebilirsiniz. Bu bir seçenektir. Ya da kendinize yeni seçenekler üretebilirsiniz. O yüzden ben düşüş hareketlerinde uzun vadeciler için söylüyorum. Bu kadar ucuz bir endeksi tekrardan bulamayız diye düşünüyorum. Yani bir yıkım olmaz. Bir, birazcık felaket tellallığı var ortalıkta. Ama lütfen piyasaya karşı kulaklarınızı kapatın, rahat olun ve siz şirkete yatırım yapın. Yani borsaya ya da başka bir şeye yatırım yapmıyorsunuz. Krizler gelip geçer. Yani bu krizleri bu kadar e, ön plana almayın. Evet, bir krizin yaşanması tabii ki tehlikeli bir şey ama e, Bizi daha ne kadar vurabilir kriz? Bir de bu açıdan bakın. Yani biz krizi ne kadar yaşayabiliriz? Mesela ben hep şunu anlattım. Dedim ki sözlerimi bitireceğim ama şu cümleyle bitirmek istiyorum. Aslında bizim ekonomimiz şöyle. Hipertansiyon hastasını düşünün ve normal tansiyon hastasını düşünün. Şimdi e, hipertansiyon hastası için yirmi birler, işte on sekizler, yirmi birler normal rakamlardır. Ama e, normal birisi ya da normal bir hasta yirmi bir tansiyonu gördüğü zaman muhtemelen ölür. Yani bilmiyorum, doktor arkadaşlar yorumlara yazabilir ama e, tahminimce sıkıntılı bir süreç yaşar. Ama Türkiye öyle değil ki. Türkiye e, aslında hipertansiyon hastası. Yani hiperenflasyona e, okey diyebilecek bir ülke. O yüzden e, daha krizin bizi <laughs> vurabileceğini düşünmüyorum açıkçası. E, ki bankacılığın bu kadar paralandığı bir durumda piyasaya para sürme işimiz de çok zor olmayacağını tahmin ediyorum. O yüzden e, krizleri biz e, yani sıçrayarak atlatırız diye tahmin ediyorum. Ya da e, daha çabuk toparlanırız diye ki zaten e, Morgan Stanley'nin yanlış hatırlamıyorsam açıklaması vardı ve Türkiye'nin büyümesini yüzde dört nokta iki, yani senenin sonunda dört nokta iki diye e, yorumlamışlar ki tahminimce zaten dipten dönen bir ekonomi olduğu için otomatikman sert e, bir toparlanma normal görürüz. Yani bir A B D gibi bakamayız bu olaya. E, çok da abartmamak lazım. yüzde dört nokta iki müthiş bir rakam falan. Çünkü zaten dipten dönen bir ekonomiden bahsediyoruz. O yüzden hani korkulacak bir durumun olmadığını düşünüyorum. Birazcık uzattım son dakikalar ama daha iyi anlayabilmeniz için birazcık detay verdim. E, kork uzun vadeciler için yine söylüyorum bir alım fırsatı. E, traderlar birazcık daha sakin kalmalı. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi haftalar, iyi cumalar diliyorum.